Yasin Hocam, bizim bilişsel fitleşme diye bir programımız var. Sınavlara hazırladığımız öğrenciler, sınavlara hazırlanmayan öğrenciler, hepsinde uygulayabiliyoruz bu programı. Şimdi tabii bu bilişsel fitleşme programına insanların, velilerin neden ihtiyaç duyduğuyla ilgili, duyması gerektiğiyle ilgili bize sorular geliyor. Şimdi biz sınavlara hazırlanırken mi bilişsel fitleşme yapmalıyız? Öncesinde mi hazırlanmalıyız? Öncesinde hazırlanırsak ne olur? Sınav zamanı şu anda 4-5 aylık, 5 aylık, 6 aylık bir süre var. Bu hazırlığımıza başlayabilir miyiz? Biraz bizi böyle bu konuda bilinçlendirebilir misiniz?
Şimdi tabii bilişsel fitleşme programının ilk önce biraz neye yaradığını ya da öğrenciye faydasının ne olduğunu söyleyelim. Öğrenci diyoruz ama bu yetişkinde de çok aktif olarak kullandığımız bir program. Çünkü yetişkinler de aynı şekilde beyinlerini daha performanslı ve günlük işlerinde daha iyi kullanmak isteği olabilirler. Ama genellikle hani bize başvurulara baktığımız zaman öğrenci başvurusu yetişkin başvurusundan daha fazla. Çünkü herkes önce çocuğunu düşünüyor ve öncelikli olarak çocuğuna daha iyi gelecek şeyleri ön plana almayı ve buna göre hayatını planlamayı tercih ediyor.
Bu arada yetişkin de görünce ya da uygulayınca talep ediyor.
Bazen ailece yaptıkları da oluyor. Evet.
Yetişkinin de görmesi gerekiyor aslında, değil mi?
Çocuklarında gördüklerinde talep ediyorlar. Şimdi buradaki süreç şu, ideal aslında şu: ne kadar sınavdan uzak zamanda başlanırsa bu çalışmaya o kadar iyi. Özellikle ilkokul 2. sınıftan sonra okuma yazma faaliyetlerinin daha iyileşebilmesi için, biraz öğrencinin disiplin kazanabilmesi için. Çünkü işte şunu çok son dönemde gördüğümüz şeylerden bir tanesi, hani bizim de programlarımızın içinde uzman arkadaşlarımızın planladığı hızlı okuma çalışmaları var.
Evet.
Fakat hızlı okuma bir teknik olduğunu unutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla da bu hızlı okuma çalışmasından önce bu çalışmaya hazır bulunuşluluğu arttırmak için bence ilkokul 2'den itibaren beceri.
Yani hem teknik hem geliştirilebilir bir beceri.
Evet. Yani tekniği almadan önce sanki burada bu beceriyi geliştirmek ve ondan sonra o hazır bulunuşluluğu arttırdıktan sonra tekniği öğrenmek daha mantıklı olacaktır. Çünkü biz şöyle düşünüyoruz. Tekniği öğrenirsek okuma mesela daha iyi gider. Hayır. Siz okuma konusunda belli bir performansa gelmiş olmanız gerekiyor.
Güzel.
Teknik de buna yardımcı olması gerekiyor.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Hani böyle bisiklete binmeyi ilk öğrenirken arkandan selenden biri tutar biri.
Hı hı.
Sonra belli bir süre sonra seni bırakır ama sen bıraktığının farkına varmazsın ama gidersin.
İşte biraz bunu yapmak gerekiyor. Tam da aslında bu böyle bir şey. O tekerlekleri çıkar.
Yani seleyi tutma hali bilişsel fitleşme mi?
Evet, biraz o. Tam da böyle bu metaforu kullanarak tanımlayabiliriz. İlkokulda biraz böyle. Ortaokula gelince hani diyelim ki ilkokul es geçilmiş. Bunlar çok fark edilmemiş. O bilişsel bazı özelliklerin erozyona uğradığı ya da iyi noktada olmadığı. Şimdi Bilişsel kelimesi de çok insanlara uzak gelen bir kelime. Bilişsel diye neyi kastediyoruz? Onu her seferinde ben açıklamak istiyorum. Algı, dikkat, bellek, koordinasyon gibi beyin fonksiyonlarının aslında günlük hayatta kullandığımız şekline bunun anlatan kavramı biliş diyoruz.
Evet, hemen böyle somut hale gelmiyor. Çok güzel.
Eğer bu bilişsel seviye ilkokul yıllarında eksikliği, hazır bulunuşluluğu fark edilmemişse 6. sınıftan itibaren öğrenciyi tekrar fark edilmişse buradan itibaren almaya çalışıyoruz ama bence sınavlara gelmeden 7. sınıf köprüden önce son çıkış gibi. Yani orada 7. sınıfta sınava bırakmadan öğrenciyi bu programda hazır hale getirmek gerekiyor. 8'de olursa ne oluyor? Genellikle 8'de oluyor. Bu arada hani şeyi de söyleyelim. Başvuru ağırlığı nerede oluyor? 8'de oluyor. Çünkü biz seviyoruz yumurta kapıya dayandığında ya da 12'de oluyor.
Evet. Ki sen bunu hep söylüyorsun.
Yani 12'de oluyor ve dolayısıyla da şimdi orada dershane var, özel ders var, okulun hazırladığı program var. Bir de üzerine bu biniyor. Yani çocuğa yükleyebildiğimiz bütün yükü bir yıl içinde yüklemiş oluyoruz.
Zaten çok başlı bir hazırlık döneminden geçiyor öğrenci.
Yani özel okula gidiyorsa biraz daha derli toplu oluyor bu.
Okul var, dershane var, eğitim koçu var, birebir dersler var.
Ya bir de bu eklensin istemiyorum ama genellikle de burada oluyor. Programı nasıl yapıyoruz? Günlük yarım saatlik antrenmanlar yapıyor öğrenci ve bu antrenmanlarla aslında bir beyin jimnastiği yaptırmış oluyoruz ona. Oyun tabanlı bir şey. Bir bilgisayar oyunu üzerinden yürüyen bir şey. Bilgisayar oyunları daha doğrusu. Oyun demeyelim, oyunları.
Bazen şöyle de soruyorlar, bilgiyi öğrenmek mi yoksa beyin egzersizleri mi? Yani ben belki de beyin egzersizlerine ayıracağım zamanı bilgi öğrenmeye mi ayırmalıyım yoksa bilgi öğrenmeli, hangisini ön plana koymalıyım da diyebiliyor veli. Böyle bir sorusu da sorabiliyor.
Şimdi mesela iyi futbol oynamak için ya da iyi basketbol oynamak için neye ihtiyacınız var? Öncelikli olarak kondisyona ihtiyacınız var. Şimdi kondisyon ne? İyi spor yapabilme becerisi.
Çok güzel.
Nefesinizin ondan sonra dalağınızın erken şişmemesi gibi. Bunları yapmadan iyi bir spor tekniği öğrenebilir misiniz?
Yok.
Öğrenemezsiniz. Yani hatta antrenmanlar neyle başlar? Isınma hareketleriyle başlar.
Çok güzel.
Sonra koşuyla devam eder. Sonra daha böyle ritmik ya da ağır hareketler olur. Ondan sonra oynadığınız spora göre teknikler çalışılır.
Bir de bunlardan sıkılırsın ama sonuçta şampiyon olmak istersin. Sınavda böyle değil mi?
Tabii ki burada da aynı şey. Yani bilgiyi öğrenmek mi, bilgiyi edinme konusunda hazır hale gelmek mi?
Evet, edinim de çok önemli.
Biz burada aslında bilgiyi öğrenmeye hazır hale gelmeye çalışıyoruz. Yani dikkatiniz olmazsa bir konuyu 10 dakikada odaklanıp öğrenemezsiniz. Belki 10 dakikalık bir konu ama siz bunu bir saate yayarsınız. Dolayısıyla bu bir problem mi sizin için? Evet. Yani şimdi burada ne olur? Bilgi öğrenme mi yoksa bilgiyi öğrenme konusunda hazır bulunmuşluk mu daha önemli hale geldi? Ya da işte atıyorum bilgiyi işleme becerisi, işlem hızı dediğimiz beyindeki fonksiyonlardan bir tanesi. Akıl yürütmenin bir parçası. Bilgiyi yavaş işliyorsanız mesela deneme sınavlarında siz süre yetiştirme konusunda problem yaşayabilirsiniz. Yani çok biliyorsunuz, sizde potansiyel olarak var ama unutmayalım ki sınavlar hep bir süre kısıtıyla.
Tabii anlayıp hızlı da yapman gerekiyor.
Hemen cevap veriyorum.
Yani bir tek Anlaman da yetmiyor ki. Hızlı yapıp çıkman gerekiyor sorun içinden.
Bu bir taraf. Bir de şunu hani bunu yaptık süper mi olacak? Hani en çok bana sorulan bunun sonucunda herkes bir mucize bekliyor.
Ya uçacağım mı?
Öyle bir mucize yok. Yani zaten öyle bir mucizeyi kim anlatıyorsa hani mucize anlatan kişiden kaçarak uzaklaşmak gerekiyor. Yani burada bir mucize yok. Ben şey diyorum hani 1 ile 10 arasında bir skala düşünün. Bu yaptığımız çalışma bazı kişilerde bazı beyin fonksiyonları için, bazı bilişsel özellikler için 8 puanlık pozitif etki yaratıyor. Ama aynı durum bazen 4 etki yarattığı kişi de oluyor. Şimdi o zaman durum ne? Biz bunu yolda görüyoruz. Yani önceden bunu benim öngörebilme, bilebilme şansım yok.
Çok güzel.
Ne zaman o öğrenciyle çalışmaya başlıyoruz? 3 ay, 4 ay ki bence böyle bir çalışma 6 ayın altında olduğu zaman çok anlamlı olmuyor. İdeali de 1 yıl çalışmak. 1 yıldan sonra da biraz öğrenciyi bu konuda serbest bırakmak ve ondan sonra tekrar belki belli bir süreden sonra programı almak gibi bir şey düşünülmesi gerekiyor.
Bu söylediğin çok güzeldi. Yani yola başlayınca, ilerledikçe o yolu görüyorsun ve görüntü netleşiyor. Ama veli en başında daha başlamadan yolun sonunu görmek de isteyebiliyor.
Öyle bir şey yok.
Güzel.
Yani böyle bir şeyi kimse beklemesin.
Çok güzel.
Yani o bir mucize gibi bir şey olur.
Çok güzel.
Önceden işte şuraya kesin gelir. Yani ben hiçbir zaman bir veliye şöyle kesin gelir, şöyle olur gibi bir şey söylemedim. Baştan durumuna bakıyoruz. Hangi bilişsel fonksiyonlarına destek ve gelişim alanı var? Onları tespit ediyoruz. Sonra kişiye özel program hazırlıyoruz. Sonra antrenmanlara başlatıyoruz ama burada şey de çok önemli. Kişinin antrenmanlara nasıl katıldığı ve katılmak için mi katılıyor yoksa gerçekten çaba mı sarf ediyor antrenmanlarda?
Çok güzel. Evet, evet, evet. Evet, çok güzel.
Şimdi spor okullarına veren veliler bilir. Bazı çocuk böyle bir antrenman yapıyordur. Yani sanki profesyonel futbolcudur. Milan'la maça çıkmaya çalışıyordur ve her antrenmanı o kıvamla yapıyordur. Şimdi bu futbolcu adayının gelişimiyle annesinin babasının zoruyla gelmiş ve ya antrenmana da geldik tamam koşmamız gerekiyor deyip
Güzel. Ver bakalım ne gerekiyorsa yapalım.
işte yapalım öylesine de şuranın zamanı da bitsin diyen çocuğun antrenman verimliliği orada nasıl düşükse burada da düşük oluyor.
Evet. Ben şunu gördüm. Yalnız sen öğrenciye yüz yüze anlattığında öğrencinin de buna olan bakış açısı değişiyor. Yani evet ben bu benimle alakalı bir durum. Ben bunu annem babam istediği için değil, kendim istiyorsam yapmam gerekir diyor.
Özellikle belli bir yaştaki olan öğrenciye şey soruyorum. Bunu annem baban istiyorsa sen yapmamalısın. Eğer sen istemiyorsan hatta programı hiç başlatmamayı tercih ediyorum.
Çok güzel. Harika. Bu karar ona kalıyor.
Küçük çocuklarda yani ilkokul seviyesinde burada olmuyor. Tabii onlar karar verme konusunda biraz daha şeyler ama biraz ergenlik dönemine girmişse, hele lise düzeyinde falansa orada direkt olarak benim için önemli.
Evet.
Anne babanın ne istediğini hiç ilgilenmiyorum ben. Direkt olarak öğrenci gelişmek istiyor mu? Kendisine bir değişiklik yaratmak istiyor mu? Bu zamanı ona ayırmak istiyor mu? Çünkü haftanın 5 günü yarımşar saatten bir vakit ayıracak.
Bunu net olarak sana kendisinin söylemesini önemsiyorsun.
Evet, benim için hatta en önemli cümle bu.
Çok güzel.
Annenin babanın bana ulaşmış olmasının hiçbir şey yok.
Zaten bunu net bir şekilde söyleyenin başarı oranının artışını biz de gözlemliyoruz.
Tabii ki.
Tabii ki, tabii.
Kendi istediği için, yani onun isteme hali
Yani içinden değiş ton ton olması lazım.
çok güzel, harika.
Dışarıdan gelen değiş ton ton değil de benim içimin kendim için değiş ton ton diye olması lazım.
Evet, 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 evet. Tamam. O zaman şöyle oluyor. Bak, veliyle görüştüğümüz zaman veli diyor ki ben bunu bir çocuğuma anlatayım diyor. Ben bu konuda net bir durumu izah edebiliyorum. Yani çocuğuna velinin anlatmasıyla bizim buraya gelip de ya da online'da ona izah etmemiz arasında fark yok mu?
Var. Çünkü o annesinden ya da babasından bunu dinlememeli. Onun gözünün içine bakıp anlatmalıyım. Sorumluluğu ona vermeliyim. Karar verme hakkını da ona vermeliyim. Benim hep kullandığım metafor vardır bu konuda. Çoğu kişi de bilir bu lafı. Davulu da onun boynuna, tokmağı da onun eline vermek gerekiyor.
Çok güzel, harika. O zaman daha rahat çalmıyor mu?
İlk önce ne? Evet tabii ki. İlk önce neyi seçeceğini, seçmezse neyi kaybedeceğini, bunların hepsini bilerek hani özgürlüğü ona vereceğiz ama sonuçlarını da anlatacağız.
Ses gelip gelmediği ortaya çıkıyor. Bravo. Bravo. Çok güzel.
Sonra karar vermesini sağlayacağız. Yani özgürlük şöyle bir kavram değil. Hani seçtim, sonuçları beni ilgilendirmiyor değil. Ne seçtiysen sonuçlarına da katlanacaksın.
Çok güzel. Zaten anne baba seninle tanıştırma konusunda gerekeni yapıyor ki.
Evet, bundan sonrası belli yaştaki öğrenci için ona ait olmalı.
Yani anne baba elinden geleni yapıyor. Daha yani sonuç olarak seninle tanıştırıyor.
Evet.
Ve kendisi de bu topa girmemesinin, gerçi zor tutuyor kendisini topa girmemek için. Ama biz o konuda net söylüyoruz. Gerçekten o topa girmediği zaman verim daha çok artıyor. Yasin Hocam, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki sinemada ve videoda görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere.
Sevgiler.